Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hazal. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu bugünkü konumuz tatsız bir öykü. Şimdi e, baktık ki e, YouTube izlenme şeylerimize kitaplarımız biraz daha fazla izleniyor. O yüzden ben de arada kitap videosu çekmeyi düşünüyorum. Şimdi şöyle diyeyim, vloglar çekiyorum. Şu zaman kadar zaten iki tane bir vlog paylaştık. Değil mi? İki vlog olması gerekiyor. Biri Dut Festivali, diğeri ise daha bugün paylaştığımız şey videosu. Adını unuttum. Ha, mini ta- tatil vlogu aslında. İki tane vlogumuz var. Ve e, birkaç tane de kitap var. Kitaplarımız daha fazla izleniyor. O yüzden ben dedim ki neden kitaplarla ilgili videolarda çekmiyorum. Zaten biz bu hesabın kuruluş, yani biz bu hesabı ilk açtığımızda ders vlogları çekiyorduk. Derslerle alakalı. Ama yaz saatinde olmuş dersle alakalı bir şey çekemem. O yüzden kitaplar. <laughs> ee, ben bu kitapta birazcık, ya daha sonra bu şekilde kitap, ya aslında bu yeni minik bir seri gibi olabilir. Ya daha böyle az bilinen kitapları okuyup sizlere anlatacağım. Böyle bir seri başlatmayı düşündüm. Şu an karar verdim ona. Bugünkü e, kitabımızsa Tatsız Bir Öykü. Tatsız Bir Öykü kitabı ne zaman çıktı? Bir dakika. <laughs> Benim anında video başlama. Ocak ayında çıkmış. Yani bu yılın Ocak ayında bir altı ay önce falan çıktı. Ceren'in son çıkardığı kitap. Hayır, son çıkardığı kitap olamaz. Bilmiyorum kaçıncı çıkardığı kitap. <laughs> Ama neyse, Ceren'in bir kitabı. Ceren Melek benim en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Hangi? <laughs> Neyse. Ee, bu Tatsız Bir Öykü kitabının birazcık konusundan bahsedeceğim. Spoiler vermemeye dikkat edeceğim. Ee, o yüzden hadi o zaman kitabın konusuna geçelim. Kitap sürekli elimde tutamam, o yüzden bu şekilde koyacağım. Şimdi kitabımız şöyle başlıyor. Ee, biraz kitabın özelliklerinden bahsedeyim. Ee, bu kitap tek kitaplık bir kitap. Ben diyorsunuz ki ben böyle güzel, maceralı bir kitap okumak istiyorum. Ama böyle uzun da olmasın. Tam o şekilde bir kitap. Yani tek bir kitap, bir sürü olay yaşanıyor. Ee, çelişkiler, kurgular falan filan. Ee, bunun son, kitabın sonunu söylemek istemiyorum. Yani mutlu mu mutsuz mu falan diye söylemek istemiyorum. Ama söylemek zorunda mıyım onu da bilmiyorum. O yüzden sonunu size asla söylemeyeceğim. Çünkü bence aslında sonu bir spoiler gibi bir şey. Neyse. Ben kitabın konusuna geçiyorum. Ee, bu kitap bir yazarın nasıl, yani uzun süredir kitap yazamayan bir yazarın ilham almak için gittiği bir kasabada yaşanıyor. Kitapta geçen olay. Ana karakterimiz Öykü. Öykü bir yazar ve bir tane <clears throat> sürekli imzaları gidiyor ve bir sürü kitabı var. Kitapları da genel olarak Ee, Ceren Melek'i tanıyorsanız, evet, daha önce kitaplarını okumuşsanız bilirsiniz, işte Ateşpare gibi tarzında kitaplar yazan, böyle daha çok vahşet, katilli falan o tarz kitaplar yazan bir yazar Öykü. Ve böyle çok ıssız bir kasabada e, imza gününe gidiyor. Yani şöyle minik bir kasaba düşünün. Kasabada bir tane kitap evi var. O kitap evine e, imzaya gidiyor ve bir sürü okur geliyor. Bu gayet normal bir şey. Biz de gidiyoruz <laughs> imzalara yani. Yani sanmıyorum bu şekilde kitapları okuyup da şehrine bir yazar geldiği zaman imzasına gitmeyen biri tanımıyorumdur. Yani ben her imzaya gidiyorum <laughs> çünkü. Ee, ondan sonra bu yazarımız genel olarak böyle orta çağ, orta değil, daha sonra yazarımız her yaşa hitap ediyor ama e, genel olarak böyle on beş on altı yaşlarında bir, daha sonra bizim yaşlarımızda Wattpad okur kitlesi yaşları civarında insanlar gelmesini düşünürken bir adam bizim bu yazarımızı okumuş. Ana karakter, ana erkek karakterimiz Kıraç. Ve e, öyküden imza alıyor falan. Biraz konuşuyorlar. Kıraç diyor ki imza sonunda e, bir yerde bir şeyler içelim mi? Kıraç yirmilerinin ortalarına veya sonlarına, yani öyküyle yaşları yakın olduğu için ve öykü de bir okurla ben sohbet etmek istediği için kabul ediyor bu teklifi. İmza sonunda bunlar beraber işte bir yerde oturuyorlar. Öykü kasabanın ne kadar sakin, güzel bir yer olduğundan bahsediyor. Kıraç da aynı şekilde evet böyledir kasaba ama biraz kasaba hakkında, biraz da kitaplar hakkında konuşuyorlar. Daha sonra Öykü'nün menajeri işte yayın evi falan alıyor. Diyorlar ki Öykü bir kitap, Öykü kitap, Öykü kitap. Hani Öykü'den bir kurgu bekliyorlar. Lakin Öykü diyor ki ben şu an kitap yazamıyorum. Aklımda bir fikir yok. İlerleyemiyorum diyor. Sakin bir ortama ihtiyacım var. Ama lakin e, şehir merkezinde onu bulamadığı için Öykü bir an düşünüyor ki bu kasabaya taşınabilir miyim? Evet, Öykü bu kasabaya taşınıyor. Ee, biraz Kıraç karakterimizden bahsedeyim. Kıraç böyle kasaba tarafından sevilen, işte her gün sabahları spor yapan, işte yüzmeye giden falan çok tatlı bir, gerçekten kasabaya yardım çok tatlı biri. Yani görünüşte öyle. Neyse.
Kaydın mı?
Ay. İyi misin?
Neyse.
Neyse. Ee, bu şekilde bunların <clears throat> biraz nasıl dur bir dakika, kafam karıştı. Ne oluyor sonra? Ha, Öykü işte buraya taşınmaya karar veriyor ya. E, karar verdikten sonra işte ev bakmaya falan bir emlakçıyla görüşüyor. Ve emlakçı da e, Öykü'ye bir evden bahsediyor. Kasabanın, yani kasabadan geçiyorsunuz ama kasabanın dışında ormanlık alanda bir ev. Hani tek kalabilir misiniz falan ama çok güzel bir ev gerçekten. Öykü eve bakmaya gidiyor falan. Ev aşırı bir ev, bir böyle nasıl dere mi deniliyor?
Göl, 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 dere işte bir yer gibi bir, e, bir su var işte evin önünde. Gölet tarzı <laughs> bir su var. Böyle yüzülebiliyor falan. Hani işte küçük iki katlı bir ev. İşte böyle iki katlı mı? İki katlıydı herhalde. Değil mi? Aynen iki katlı bak. Burada da iki katlı <laughs> olarak gösteriyor. Umarım yanlış bilgilerim. Neyse. O küçük minik de çok tatlı şirin bir ev. Ve Öykü buraya taşınmaya karar veriyor. Civarda bu arada hiçbir ev yok. Yani şöyle diyeyim. Koskoca civarda bir Öykü'nün evi, bir de Kıraç'ın evi var. Yani ikisinin evleri yan yana, ortada ortaya bir çit ayırıyor falan. Neyse Öykü hemen hızlı bir şekilde bu eve taşınıyor. İşte evde yaşamaya falan başlıyor. Ardından Kıraç'la komşu oluyorlar falan. İşte Öykü eve taşındığından beri ya Kıraç Öykü'ye yemeğe gidiyor ya Öykü Kıraç'a yemeğe. Bu şekilde aslında e, günlerin hepsini beraber geçirmeye başlıyorlar. Ta ki Öykü'nün arkadaşları gelene kadar. Öykü taşındıktan bir iki hafta sonra falan mı birkaç ay sonra falan Öykü'nün arkadaşları Öykü'nün evini ziyaret etmeye geliyor. Bunlar isimlerini gerçekten hatırlamıyorum. Çok önem verdiğim kişiler değildi bu arada. Yani kitapta önem verdiğim kişiler değildir kendileri. Ama Öykü'nün bir arkadaşı, çok yakın arkadaşı, aynı zamanda menajeri olan kişi. O kişinin nişanlısı, hatta yakında düğünleri olacak biri. Öyküden hoşlanan biri, bir, bir kişi, dört beş kişi falanlar herhalde. Bir tane de erkek falan var, bir kız falan. dört beş kişi bir arkadaş işte Öyküyle beraber altı kişilik bu grup olabilirler yani. O şekilde kalabalıklar. Ardından işte geliyorlar falan. Bayağı bir güzel bir gün geçiriyorlar. Daha sonra işte göle girmeye falan karar veriyorlar. Mayolarını, bikinilerini giyiyorlar ve göle giriyorlar. Ondan sonra Öykü'nün bir tane erkek arkadaşına, yani Öykü'den hoşlanan kişi değil, bir tane bir kişi var, tamam mı? O kişinin ayağına bir şey dolanıyor mu? Ya buralar net değil bu arada ablamda. Yani öyle bir şey olmayabilir ama gölde bir tane kanlı bir tişört buluyorlar. Evet arkadaşlar, kanlı bir tişört. Ee, biraz şüpheli. Ee, ondan sonra e, asıl hikaye buradan sonra başlıyor zaten. Bir dakika, telefonumun şarjı şu an bitiyor. Benim şarj aleti alıp gelmem gerek. O yüzden ana yere geçmeden önce bir kısa bir ara vereyim ben. Hemen döneceğim. O sırada video durmuş olacak zaten. Evet, geldim. Hikayeye devam edebiliriz. Ee, şimdi bu kan, en son kanlı tişörtte kalmıştım değil mi? Evet, kanlı tişörtte beraber jandarmayı arıyorlar ve bir, bir iki tane jandarma şeyi geliyor işte. Bir de başkomiser.
Ee, bu başkomiserle Kıraç bir tık bir tartışma yaşadılar. Sebebi ise bu başkomiserimiz işini yapmayan, hatta e, önceden ya daha doğrusu o kasabaya so- nasıl diyeyim? Kasabaya sonradan gelmiş. Hatta o geldikten sonra bu kanlı tişörtler kaybolmuş falan yaşanan bir adam, tamam mı? Ve işini doğru düzgün yapmıyor. Onun, o, o adam yüzünden
Ya ya o.
başka biri de işinden olmuş falan deniliyor kasabada. O yüzden bu adam hiç sevilmiyor başkomiserimiz. Ee, em, <laughs> bu başkomiser e, Kıraç bir tık ta- minik bir tartışma yaşıyor ama sevmesi sebebi gerçekten adam işini falan yapmıyor. Gerçekten kitabın başında o kadar anlatılıyor ki iş mi iş yapmıyor adam yani. Keyfine koltuk beyefendisi. Neyse. O da mı sevmiyorum, onu da sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum bu kitaptakilerin. Tek sevdiğim şey öykü. <laughs> Ondan sonra e, tabii bundan sonra işte kitabımız kan tişört olayı kapanıyor. Aradan belli bir zaman geçiyor. Bu süreçte öykü, öykü biraz daha oraya alışıyor. Kıraç'la daha çok yakınlaşıyorlar falan. Lakin bu kasabada kaybolmalar artıyor. Yani gitgide artıyor böyle. Ve artık diyorlar ki bir gariplik var bu işte. Hani ne oluyor? Bunlar nerede? Kimse araştırmıyor mu bunu? Böylelikle e, Öykü bu işin peşine düşüyor. Ve bu süre zarfında Öykü'nün peşine biri takılıyor. Yani bu aslında bir tabiri caizse bir katil. Yani aslında o kayıpların sebebi olan katil Öykü'nün peşine takılıyor. Öykü'ye zarar vermeye çalışıyor ama Öykü her seferinde kurtuluyor bir şekilde falan filan. Bu şekilde bir kitap aslında. Böyle öykü, kitabın sonuna kadar bu şekilde şeyler, hatta sayısızca şey söylüyorsunuz bu arada başkomisere. Ama belli bir yerden sonra e, diyorsunuz ki, ya daha doğrusu şöyle düşünün. Kasabadaki tüm halk katilin bu başkomiser olduğunu düşünüyor. Kitabı okurken ilk başta siz de öyle düşünebilirsiniz. Ama belli bir süre sonra bazı şeyler ortaya çıkıyor. Bunu söylemeyeceğim. Ha, eğer spoilerla beraber özel olarak istenirse onun ayrı videosunu çekerim. Ama şu anlık spoiler vermeyeceğim. Ee, bu yüzden siz de ilk başta şey olarak düşünebilirsiniz katili başkomiser olarak. Ama maalesef o değil. <laughs> Bu bir spoiler olsun. Ay keşke söylemeseydim. <laughs> Neyse. Zaten bu arada bir süre sonra anlıyorsunuz gerçek. Kitabı başladınız mesela. Şu kadar, bu kadar sayfa gidemez. Bir dakika, on yedinci sayfa imkanı yok.
Şu kadar falan, şöyle diyeyim. Şu kadar bir sayfa, bir elli sayfa falan sonra zaten katilin kim olduğunu yavaş yavaş çözmeye başlıyorsunuz. Ve sonu, sonuna kadar diyorsunuz ki o olmasın lütfen falan diyeceğiniz bir şey bu arada. Birazcık şey. Yani kitabımız bu şekilde. Çok güzel bir kitap. Benim ay efekt gitmiş lan. Bir haftada falan bitirdiğim bir kitap. Yani şöyle Ceren Melaiti çok güzel bir kitap. Yani çok tavsiye ederim. Yani çok hani ağır bir kitap değil, kaç sayfa? üç yüz otuz dört sayfa ya. Bir iki günlük bir kitap bu arada yani. Yani çok okuyorsanız zaten bir iki günlük bir kitap. Hani öneririm. Almanızı da isterim yani. Çok güzel. Yani videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, takip, abone olmak, takip etmek, her şey pardon. <coughs> Videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Ee, başka ne söyleyeceğim? Ha, vloglarımızı lütfen izleyin. O vlogları çeken kişi de benim. Bu videoyu çeken kişi de benim. Vloglardaki samimiyet de aynı. Buradaki samimiyet de aynı. E, lütfen vloglarımız, yani sizden tek isteğim vloglarımı izlemeniz. Çünkü yani aslında vloglar bana daha çok şey veren bir şey. Yani ben kitap çekip anlatmak bir süre sonra nereye? Neyse. Neyse. Birazcık o konulara girmeyeceğim artık. Öyle işte. Kanalı takip et, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bu tarz şeylerle ilgilenen arkadaşlarınıza, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.